Biz biliyorsunuz seçimden önce <clears throat> altyapısı tamamlanmış olan yerlerde hem asfaltlama hem parke çalışmalarına devam edecek olduğunu söylemiştik. Cami mahallemizde de altyapısı bitmiş olan, yani kanalizasyonu, su hattı çekilmiş olan yerlerde, doğalgazları çekilmiş olan bölgelerde, özellikle Bozkurt Caddemiz ve sokaklarımızda hemen hemen cami mahallemizde yer kalmadı, döşenmedik şu anda. Aşağı yukarı 20 bin metreye yakın
Yüksek olduğun berisi bitti yani.
20 bin metreye yakın parke döşemesi gerçekleştirdik. Cami mahallemiz, muhtarımız da burada. Hayırlı olsun diyorum mahallemize. Biz birer birer diğer mahallelerimize de hizmet etmeye devam edeceğiz. Şu anda Cami Mahallesi'nin parke döşeme işini hemen hemen neticelendirmiş gibiyiz. Muhtarımız da gerekli açıklamaları yapacaktır zaten.
Bucak Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Bütün ekibiyle beraber başkanıma, başkan yardımcısına, Ömer Gümüş'e, ne bileyim bütün emeğe geçenlere Allah razı olsun. Bu yüksek okuldan berisi bizim şu anda parkeli bir yerimiz kalmadı. Ötesine de herhalde büyük ihtimal ileri zamanlarda yapılacak. Şimdi yapılacak işim benim bir tane daha var. Bu Yeşiltepe'ye bir tane aşevi veyahut düğün salonu gibi bir şey istiyorum ben. Önemli olan düğün salonu. Başka benim daha yapılacak işlerim çok ama zaman zaman yapacağız. Gene de Bucak Belediye Başkanı'na, ekiplerine, Ömer Bey'e veyahut başkan yardımcımıza, basınımıza, herkese Allah razı olsun.